Trend Sektör'den herkese merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte sevgili izleyenler. Bugün Küçükköy Ayvalık'ta Kafanaki Bar'dayız. Yanımızda Kafanaki Bar'ın sahibi Sayın Barış Bey bulunmakta. Merhaba Barış Bey, nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız Burçin Hanım?
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Bizler deyiz. Çok sağ olun. Barış Bey, bizlere kendinizden biraz bahsedebilir misiniz rica etsem?
Şöyle kısa bir şekilde bahsedebilirim. Biz e, yaklaşık on yıldır yeni bir yapılanma halinde olan sanat ve kültür odaklı bir kasabayız.
Hı hı.
E, köyümüzde birçok sanatçı bulunuyor. Minyatür sanatlar, heykeltıraşlar, ressamlar, kendi atölyeleri, sanat galerileri mevcut.
Hı hı.
Aynı zamanda da biz de bu işin bir tarafından tutmak istedik. Gece hayatı köyümüzde yeni yeni başlamakta. Biz de onun bir ucundan tutarak başlamak istedik.
Harika.
Gece hayatı için evet.
Ee, gece hayatı peki saat kaçta başlıyor Küçükköy'de?
Şöyle şu anda on buçuk on bir arasında ufak tefek hareketlenmelerimiz oluyor.
Hı hı.
Onun sonrasında ilerleyen zaman diliminde bunu dokuza kadar çekmeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Süper. Sunduğunuz hizmetler nelerdir? Ee, canlı müziğiniz var. Ee, gayet eğlenceli.
Evet.
Bunun dışında e, yiyecek, içecek olarak sunduğunuz hizmetleri biraz anlatabilir misiniz?
E, yiyecek içecek olarak hızlı yemek, e, fast food tarzında yiyecekler sunuyoruz tabii ki bar olarak.
Hı hı. Süper.
E, onun sonrasında çeşitli alkollerimiz var. E, bira gibi kokteyl çeşitlerimiz var.
Hı hı.
E, yüksek alkoller, düşük alkoller, çeşitli içeceklerimiz mevcuttur.
Hı hı. Süper. E, peki Kafanaki Bar'ı neden tercih etmeli tüm Türkiye'deki izleyenler, Ege bölgesindeki izleyenlerimiz?
Eğlenmek isteyenleri buraya bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Peki son olarak size nereden ulaşabilirler, rezervasyon numaralarınız ve adresinizi seyircilerimizle paylaşabilir misiniz?
Tabii Instagram adresimiz kafanaki, sonunda iki i ile kafanaki olarak. E, cep numaramız beş yüz otuz sekiz dokuz yüz otuz beş doksan dokuz yetmiş altı. İsmim Barış, aradıklarında bana ulaşacaklar.
Çok teşekkür ederiz. Barış Bey bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Küçükköy'e muazzam eğlenceyi herkesi bekliyoruz. Hoşça kalın.